54 farzın üçüncüsü neymiş? Abdest almak. Abdest almak farz niçin? Namaz farz olduğu için. Namazdan evvel abdest şart olduğu için ha namaz, ha abdest. Onun için ondan da evveline taharet. Abdestten evveli de ne? Taharet. Çünkü idrar akıntısı kesilmeden aldığın abdest abdest değil. Abdest aldıktan sonra bir damla akıntı çıksa dışarı abdestin gitti. Onun için namaz nerede kabul olunuyor başlıyor? Halada. Ne demek halada? Yani abdest bozduğun noktadan başlıyor. Üzerine sıçratmamandan, işte efendim taharetini düzgün almandan, temizliğine riayet etmenden, elbisende idrar kalıntıları kalmamasından, değil mi? Bunlar böyle. Şimdi biz tabii bunun gerisine dönük bazı sohbetlerde aralarda geçmiştir ama hususi bir sohbet yapmış değiliz. Şimdi de o konuya o kadar çok üzerinde duracak halimiz yok. Ancak kitaplarımızda bunları beyan ediyoruz. Okuyanlar istifade edecekler. Allah Teala ne buyuruyor? Estaizu billah. Ya eyyühellezîne âmenû. Ey iman etmiş kullar! İzâ kumtum ile's-salâh. Namaza kalktığınız zaman ne demek? Namaza kalkmayı istediğiniz zaman. Yoksa namaza kalktığın demek tam tekbiri alacakken doğru git abdest al. O demek değil. Şimdi oturuyoruz ve namaz vakti yanaşıyor veya geçecek. Namaz kılmamız lazım. İstiyoruz namaz kılmak. O zaman ne yapacaksınız? فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ. Yüzlerinizi yıkayın. Abdestin farzı kaç? He? 4. Evvela eli değil. Yüzü yıkamak. Yani yüzü yıkamak derken biz elden başlıyoruz. O nereden? Sünnetinden, müstehabından geliyor tabii ki. Farzlarda yüzü yıkamak diyelim. Şimdi biz sade farzlarla yetinmeyeceğiz. Sünnetleri de yapacağız, müstehapleri de yapacağız. Ama Allah Teala kısa konuşur. Çünkü teferruatını kime bırakır? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde beyan etmesine bırakır. Kur'an-ı Kerim kısa ve öz. Yüzlerinizi yıkayın. Evet. Şimdi yüzünü yıkarken ne yapmayacaksın? Ne yapacaksın efendim? Şöyle iki elinden suyu aldığın zaman yüzünün burasından doğru bıraktığın zaman ondan sonra onu yayacaksın. Ama efendim şap diye de atsan suyu böyle suratına mekruhtur. Yavaş bırakacaksın. Ondan sonra yüzünün hududu neresi? Yani yüzünün tarifi, hududu neresi? Yüzünü bileceksin bir defa. Şimdi bunlar hep mesele. Yüzünüzü yıkayın. Bir iğne kadar kuru yer kalsa abdest olmaz. Ahirette ne yapacaksın? Kabirde ne yapacaksın?
Kabir çok acayip meseledir bu taharet, temizlik, abdest meselesi kabirde patlak verecek. İstenzihu minel bevli, idrardan sakının. Fe inne âmmete azâbil kabri. Kabir azabının toptanı idrar sıçramasındandır. Efendim, donuna akıntı düşmesinden vesaire, efendim riayet etmediğinden, ayakta işediğinden veyahut neyse. Bunlar kabire taalluk ediyor. Yüzünü yıkayacak. Nesin sen namaz kılıyorum diyorsun. Ya peki hiçbir abdestin olmadıysa namazında olmadı demektir. Bu kadar namaz olmadı, sen ne yapacaksın? Sana soracaklar. Şimdi sana ben vesvese yap da yüzünün derisini soy demiyorum. Ama bir yüzünün hududunu bil. Yüz nereden başlıyor? Ha, daha şu saçın bitiminden. Ha, sen kel olsan da yeri belli. Yeri belli. Buradan başlıyor. Bir boylamasına var. Değil mi? Bir enlemesine var. Burunun içi yüze dahil değil. Ağzının içi yüze dahil değil. Değil mi? Kulakların içi, kulakların yüze dahil değil. Ama şurası idar denir buna fıkıhta. Ne demek? Şurası sakal bittiği yer. Sakalın bittiği yerle kulak arası bura dahil mi? Dahil. Nasıl değil? Bal gibi dahil. Peki sen ne yapıyorsun? Elini suya vuruyorsun, yüzünü yıkıyorsun. Burası da böyle kulağından ağrı es geçiyor. Şurada kuru kalırsa ne olacak? Sıkıntı. Abdest işi bu. Sakalı olan da su atıyoruz dördüncüye. Ne yapıyoruz böyle? Hilallamak. Arasında böyle. Tabii içini tam böyle şart değil. Yüzünü yıkadığın zaman yüzeyini tamam. Yüzlerinizi yıkayın. Kaç kere diyelim? Birincisi farz. İkincisi sünnet. Üçüncüsü ikmali sünnet. Sünneti tamamlamak. İşte o üç kerenin de bir bereketi ne var biliyor musun? Bazısı var ya, üç kerede anca kuru yeri kapatır. Bir denk getiriyor birinde. Bazısı da üç değil 30 yıkasa yine kuru yer bırakır. İşte böyle iş. Ondan sonra ve eydiyekum, ellerinizi yıkayın. Nereye kadar? İlel merafiki. Dirseklere kadar. Buraya kadar yıkayın. Burayı da dahil etmek lazım. Biraz da pay bırakıp da hafif yukarıya doğru. He? Şöyle yukarı doğru çıksan günahı var mı? Yok, sevabı var. Yukarı doğru şöyle çıksan sevabı var. Ayağını yıkarken ha böyle yukarı doğru çıksan yarıya kadar dizine çok sevabı var. Ya.
Biliyor muydunuz onu? Bilmiyorsunuz. Siz de şimdi şadırvanlarda bütün böyle soyunmayın dizleri yukarı kadar. Ama hepten de kısıntı yapmayın yani. Topuğa değdi değmedi bırakmayın yani. Çünkü hadis-i şerifte Resulullah ne sordular? Sallallahu aleyhi ve sellem, ya Resulallah, sen bu kadar kalabalık insanlar içerisinde cinler de dahil olacak mahşere gelince karışacak birbirine, ümmetini nasıl tanıyacaksın? Sorusuna verdiği cevabında ne buyurdu? Senin atların olsa, o atların içerisinde de alnı, efendim dizi dirseği neyse bir tarafları beyaz olan atlar olsa sana ait. Sen o kadar atın içerisinde o alnının saçı, perçemi, efendim beyaz olan atını tanır mısın, tanımaz mısın? Tanırım dedi. İşte ben de nereden tanıyacağım? Gurran muhacceline min âthâril vudu'i. Çünkü hadis-i şerifte mâ min ahadin min ümmeti. Ümmetimden bir fert yok ki. İlla a'rifu yevmel kıyamet. Kıyamet günü mutlaka her bir ümmetimi tanıyacağım buyurdu. Dediler nasıl ya Resulallah? Bu kadar mahlukat çok. Ne buyurdu? Ümmeti gurrun muhaccelûne min âthâril vudu. Benim ümmetim abdest aldıkları için abdest izlerinden dolayı ne olacak? Yüzleri ak, elleri ve ayakları beyaz ve berrak, pırıl pırıl parlayacak. Ben de bu alametle onları ne yapacağım? Tanıyacağım. Ama abdesti olmayanın durumu ne? Abdestsiz ölenin demiyorum. Hayatı boyunca abdestsiz kalanın, abdest almayanın, yani namaz kılmayanın durumu ne? Ona benim ümmetimden denir mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sorsam benim ümmetim der mi ona? Çok zor. فَمَنْ شَاءَ مِنْكُمْ اَنْ يُطِيلَ غُرَّتَهُ فَلْيُطِلْهَا. İçinizden kim diyor bu parlaklığını uzatmak istiyorsa, daha parlatmak istiyorsa uzatsın diyor. Ne demek? Şuraya kadar parlıyor mu? Şöyle yıkadın mı payıyla burada parlar. Topuğa kadar yıkadın, ileri götürdün biraz daha, orada parlar. Hani böyle benim parlaklık cılız kalmasın da acaba bizim ümmetten mi değil mi diye beni bir şüpheye sokmasınlar istiyorsan sen iyi parlat. Tamam mı? Sen iyi parlat. Bu boyacı çırağına benzemez yani. Ayakkabıyı parlatmaya benzemez bu iş. Bu abdest işi bu. Bunu düzgün al. He? İyi parlatan iyi para almıyor mu? Boyacılarda. İş böyle. Sen de kazanırsın ahirette. Seni görürler pırıl pırıl. Bu ne güzel abdest almış. Abdest işi acayip.
Abdesti güzel alan ve dikkatli alan, sünnete riayet üzere alana çok müjde var. Hadis-i şeriflerde hep men tevadda'a, kim abdest alırsa diyor, peşinden çok hadis var. Ben bu hususta 50-100 tane belki çıkar. Büyük namaz kitabımda dolu hadis çıkar. İlmihalde çıkar, hepsinde çıkar. Abdest risalesi var. Efendim. Burada abdest risalesi var. Bu abdest risalesinde de çıkar ama bunda faziletine dair çok hadis çıkmaz. Bunda ne çıkar? İlmihali çıkar. Yani abdest nasıl alınır? Sünnetleri neler? Mekruhları neler? Müfsitleri neler? Gusül. Bir bahiste bunda nedir? Bir bölüm gusül. Bir bölümde nedir? Teyemmüm. Bunda onlar çıkar. Ama faziletler bunda yazmadım. Çünkü fıkıh girdim işin içine, kafa karışmasın diye. Faziletleri o namaz kitabında vesaire hep çıkar. Ama orada ne diyor? Men tevezzâ, kim abdest alırsa diyor, hemen peşinden mutlaka şöyle söylüyor. Fe ahsenel vudû'e, abdestini güzel alırsa diyor. Bak abdest alırsa diyor, hadislerin çoğunda abdest alırsayla bırakmıyor. Fe ahsenel vudû'e, abdestini güzel alırsa. Bazı hadislerde fe esbegal vudû'e çıkıyor. Yani abdestini tamamlarsa, tam alırsa. Bütün bu müjdelerde mesela peşinden hamsu salavatin iftaradahunallahu teala alel ibad. 5 vakit namazı Allah kullarına farz etmiş mesela. Men tevadda, abdest alacak. Fe ahsenel vudû, abdesti güzel alacak. Ondan sonra ve sallâhunne li vaktinde. Namazı vakti vaktine kılacak. Ve etemme rükû'anne ve sucûdehunne. Rükûnu secdesini tam yapacak. Kâne hakkan alallâhin yagfirale. Allah'ın o kulunu affetmesi Allah üzerine bir hak olur. Mutlaka affedecek. Fakat bütün bu müjdeler nereye baştan dayanıyor? Abdeste dayanıyor. Ve abdesti de mutlak söylemeyip de güzel alırsa kaydı koyuluyor. O zaman en başta önem vereceğimiz şey namazdan önce abdest geliyor. Onun için üçüncü farz, 54 farzda da ne geldi? Abdest. İlk farz neydi? He? Zikir. Niye ilk farz zikir? İlk farz zikir. Çünkü zikretmeyen Müslüman olabilir mi? Olamaz. Çünkü Müslüman olmak için ne okumak lazım? Kelime-i şehadet. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. İlk farz ne? Zikir. İman kelimesi, bunu söyleyeceksin daha. İkinci farz neydi? Setre avret. Elbise giymek. Şimdi <laughs> elbise giymeden avret yerlerin açık vaziyette abdest alınır mı? Besmele çekeceksin. Her tarafın çırılçıplak. Nasıl besmele çekeceksin? Abdeste başlarken ne çekeceksin? Besmele. Çekiyor musunuz? Çoğu unutuyorsunuzdur. Besmele çekersen ne oluyor? Gusül sevabı alıyorsun. Hadis-i şerifte öyle buyuruyor. Evet, men tevadda ve zekere ismallah aleyh. Kim Allah'ın adını zikredip de abdest alır, Bismillahirrahmanirrahim diye başlarsa ne oldu?
Bütün bedenini yıkamış gibi oldu. Yani kemen gasele cemi'a bedeni. Ama besmelesiz abdest aldı, sadece yıkadığı yerleri yıkamış oldu. Besmele çekseydi bütün vücudunu yıkamış gibi oldu. Ama cünüp olduğunuz zaman ben bir besmeleli abdest alayım diye deseniz sıyıramazsınız. O cünüp olan ne yapacak? O boy abdesti alacak. Bu o demek değil, bu fazilet bakımından. Guslün sevabını kazanır. Yoksa gusül yapmış olmaz, o ayrı bir şey. Ondan sonra efendim elleri dirseklere kadar, illa ki burada hudut var, aman burayı geçmesin diye bir şey yok. Ya ne var? Parlaklığını uzatmak isteyen uzatsın. Yani paylı vaziyette biraz üstünü de yıkasın. وَامْسَحُوا بِرُوسِكُمْ. Başlarınızı ne yapın? Mesedin. Nasıl mesediliyor? Kaçta kaçı? Dörtte biri. Başın tümünün dörtte birini meshetmek bize göre nedir? Hanefi mezhebinde farz. Her mezhepte başın meshi farz da. Orada miktar meselesidir. Hanefi'de en azından ne olacak? Dörtte bir olacak. Ha bu dörtte bir, şöyle yapsan da dörtte biri alır değil mi? Yeni suyla. Yeni su çekeceksin. Dört böyle başına bir sürdü mü dörtte bir eder. Ama müstehabı nedir bunun diyelim? Kaplama mes. Kaplama mes nasıl olur? İşte kaplama mesi kitaptan abdest zaten onun fazileti çok kaplama mes. O böyle suyu alıyorsun, o acayip bir şey. Üç parmak böyle birleşiyor, bunlar değmiyor. Bunlar hepsi yıkanıyor da bu ikisi değmiyor. Değen ne olur? Müstamel su olur. Kullanılmayacak. Bu ikisi değmeden bunu böyle götürdüğün zaman da içiyle de böyle getirdiğin zaman da iki parmak kaldı. Niye? Önce bunu sokuyorsun, bu kullanıldı ama meshetmek için değil, bu kulağı açmak için. Anlıyorsun? Bunu böyle yapıyorsun. Ondan sonra bunu yapıyorsun. Ondan sonra bunu burasıyla bunu geçiriyorsun. Ondan sonra sırtları da kaldı. Bunda bu. Yani beş parmağın ayrı işi var burada. Bu kaplama mes. Bununla beraber boyun da ne olmuş oluyor? Zaten başın mesinden sonra sıra nereye geldi? Boyuna. Kaplama mes yaptığın zaman da o da onun içine dahil olmuş oldu. Kaplama mes yapsanız sünnet, müstehap çok güzel bir şey ama tabii öyle beş parmağınızla birden sürdünüz mü kafaya, o iki parmağı kullandığınız için baştan, sonradan onu kulağa, boyuna sürdüğünde müstamel suyu sürmüş olursun. Müstamel suyla olmaz. Onun için o iki parmağı Kalkık tutmak, yeri geldiğinde onu kullanma meselesi de çok önemli. Bu müstehapleri güzel bellemeli. Aslında kulağa hangi parmak sokulacak? Bu. Fakat evvela hangiler sokuluyor? Şu en küçükleri. Ama bu müstamel oldu ilk üçle beraber. O müstamelliği mes için değil. Bu ne? Sonra mes için bunlar sokulacak. Bu küçüklerin için evvela açmak için. Ondan sonra bu. Bak şimdi bunu incelemişler, etmişler. Biz bunu talebeliğimiz, çocukluğumuzdan tabii fıkıh kitaplarında geçiyor. Duymuşuz, öğrenmişiz de hikmetini bilmiyoruz. Zaten hikmetinden de sual etmiyoruz. Biz ne buluyorsak doğrudur diyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Anlatıyoruz ama şimdi mesela diyorlar ki işte kulağın işte beyne giden şunların çalışması, bunların uyarılması falan bu lazımmış evvela. Bunu evvela sokmadan o uyarı gitmiyormuş. Şimdi bunu yeni buldular. Bir profesör bunu geçen de açıklıyor falan. Deştikçe çıkar, çalkaladıkça çıkar. En iyisi Allah Resulü bilir. Efendim, ulema, fukaha bilir. Onlar ne yazdılarsa onu öğrenip yapmak lazım. Yoksa bu dini mübin İslam'daki faydaları, bir abdestteki faydaları, şu boyunu meshetmekteki faydaları, serin suyun buraya vurmasındaki o beyne giden damarlara faydaları, şu. Hangisini anlatacak? O başı meshetmekteki faydaları, başını nasıl tutmak lazım? Serin tutmak lazım demiş, değil mi? O baş meshetmekteki faydaları vesaire vesaire. Bunlar çok. Bunları bize anlatmakla baş edemeyiz. Ve arculekum, ayaklarınızı da yıkayın. Nereye kadar? İlel kâbeyn, topuklara kadar. Topuklara kadar yukarıda çıksan olur. Topuğa kadar yıkamasan olmaz. İğne başı kadar kuru yer kalsa abdestin olmaz. Topuğa kadar farz. Çokları ayaklarını yıkarken tam topuklara kadar yıkamıyor. Topuklara çıkartmıyor. Ondan sonra yüzünü kaç kere yıkıyor? 3. Kolları 3. Ayağa geldi mi kaç kere yıkıyor? Sayısı belli değil. Neden? Suyun altına bir koyuyor. Ondan sonra birkaç böyle elini getiriyor, götürüyor. Bir mi oldu, iki mi oldu, üç mü oldu? Sayı yok. Halbuki bu ne yapması lazım? Bir su vurduktan sonra her tarafına değdirip musluğu orada kapatacaksın. Ondan sonra bir daha açacaksın. Musluğu hep suyu de kapat. Bir daha sıvazlayacaksın topuğuna kadar. Ondan sonra bir daha açtığın zaman da bir daha yıkadığın zaman da oldu 3. Sen musluğu hiç kapatmadan bir sokuyorsun altına. Elini de bir böyle böyle yapıyorsun. Ne bir buçuğu belli ne iki buçuğu belli. Böyle şey olmaz. Abdest ciddiyet ister. 3 kere yıkayacaksın. Olur mu ya?
Yani sen efendim adam nasıl iş ya? Ben 2 rekat namaz kılana kadar adam abdese giriyor. Abdesti alıyor, geliyor benim yanıma, benden evvel bitiriyor sünneti. 4 rekatı benden evvel bitiriyor. Bu ne zaman abdest aldı ya? Ben adam 4 rekat kılana kadar anca abdest alabiliyorum ya. Ama demek ki yalap şalap, değdi değmedi meseleleri, 3 mü oldu, 2 mi oldu, 1 mi oldu? Ama tabii ki sabah namazının güneş doğmasına yaklaştığı saatte geç kalkan, geç kalanın durumunda ne var? Bir kereyle yetinmek var. Çünkü neden? Güneşe kaç dakika kaldı? 5 dakika kaldı, 7 dakika kaldı. Bu durumda ben sünneti yetiştirirsem zor. Hadi sünneti bile bıraktık şimdi. Farzı ne yapmam lazım? Çünkü vakit daralmış. Güneş doğmadan selamı vermem lazım. Çünkü bu ikindi namazına benzemiyor. İkindiyi güneş batmadan tekbiri kavuştursan namaz içeride kaldı. Kazaya kalmadı. Ama sabah öyle değil. Sabah selam vermeden güneş doğsa namaz dışarıda kaldı. Hepsi gitti kazaya. Onun için bu noktada ne yapmak lazım? Birer kere yıkamak, ama bir kere yıkamak derken kuru yer bırakmak yok yine. Yani namaz geçiyor diye yüzünün yarısını yıkamak olur mu? <laughs> Öyle olur mu? Bir kere dedim mi ne demek? Bir kere tam demek. Öyle olursa da 3 kere yıkamaya zorlanılmaz çünkü güneş doğar. Ama onun dışında abdest mutlaka böyle alınacak. Ayaklarınızı da yıkayın. Nereye kadar? Topuklara kadar. Resulullah gördü ki sallallahu aleyhi ve sellem. Adamın bir ayaklarını yıkıyor, topuklarını bırakıyor. Ne buyurdu ona? Veylül lil a'kabi minen nar. Vay o ökçeler cehennem ateşinde ne çekecek? Niye? O topuklar kuru kaldı diye. O yanacak o topuklar. Ateş değmi, su değmeyen, abdest suyu değmeyen yere cehennem ateşi değecektir. Onun için elleri yıkarken parmakları, ayak parmakları, el parmakları araları ne olacak? Hilallanacak. Aralara böyle. Ama ayak parmakları hilallanırken hangi el kullanılacak? Sol el. Nereden doğru hilallanacak? Alttan doğru. Sol elin küçük parmağı bu ayaktır diyelim böyle. Bu alttan geliyor. Müstehabı bu. İmam-ı Azam Efendimiz parmaklarını hilallıyordu da neyi görmemiş? Sahabeden gelen eserlerde neyi rastlamamış? Bu parmak alttan mı sokulacak da böyle mi sokulacak? Ama hilallamayı yapıyor. Fakat böyle sünnetine bunun diye bunu görmediğinden sonra görünce ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tatbikatı böyleydi. Bunu gördükten sonra 20 sene öbür abdestle kıldıkları namazı da iade etti.
Halbuki iade gerekir mi? Gerekmez. Abdesti var mıydı? Vardı. Hem de sünnet üzere abdesti vardı. Bir müstehabı ne yaptı? Abdestleri böyle aldı. Hilallamayı böyle yaptı da ondan sonra 20 senelik namazı mektubatın kenarında, İmam Rabbani'nin kitaplarında, vesaire kitaplarda geçiyor bu rivayet. Yani 20 senelik namaz bir müstehabın terkinden. Bizim durumumuz, ciddiyetsizliğimiz, labaliliğimiz, şu abdest namaz işlerine lakaytlığımızı tasavvur edemezsin ya. Onun için bizim abdestler niye rızkımızı bereketlendirmiyor? Bizim abdestler niye ömrümüzü uzatmıyor? Halbuki hadis-i şerifte ne buyuruyor? Düm'alet tahareti vesse'aleke fir rızk. Abdeste devam et, rızkın geniş olacak. Hadis-i şeriflerden çıkıyor ki kim abdestini doğru ve güzel alırsa ömrü uzun olacak. Ama bakıyorsun adam taktuk gidiyor. İşte abdestler düzgün alınsa Allah Teala sağlık, sıhhat, hayırlı uzun ömür verecek. Bunlar hep kitaplarda beyan ediliyor. Efendi, şimdi bu hilallamayı, adam hilallamayı kökünden yapmıyor zaten. Parmak arası kuru kalsa haberi yok. Nerede kaldı ki? Alttan mı, üstten mi adam onu hiç müstehap. Ne müstehabın lafı mı olur ya? Ben abdest alıyorum da sen de bana müstehaptan bahsediyorsun. Millet hiç namaz kılmıyor be. Elini ayağını yıkamıyor. Ben yine yıkıyorum. Sen bana ne inceliyorsun? Öyle olur mu ya? Resulullah ne buyurdu? Sallallahu aleyhi ve sellem. Hallilu ve sabi'akum kable en tuhallila nâru cehennem. Cehennem ateşi sizin parmaklarınızın arasını hilallamadan önce, oralara girmeden önce siz parmaklarınızın aralarını hilallayın, kuru yer bırakmayın. Ehli sünnetin görüşü bu. Peki ehli beytin görüşü ne? Ehli beyt ehli sünnet midir? Ehli sünnettir. Ehli beyt kimdir? Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, onun torunları, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'den gelenler, İmam Zeynel Abidin, İmam Muhammed el-Bakır, İmam Cafer Sadık, İmam Musa Kazım, İmam Musa Ali Rıza, böyle gidiyor. Onların çocukları, onların torunları, bunlar Ehli Beyt. Şimdi Mustafa İslamoğlu ne yazmış tefsire bu ayetin kenarına? Ehli Beyt'e göre ayak yıkamak şart değil, ayağını meshetsen olur diyor. Ehli Beyt'e iftira oluyor bu. Çünkü Hazreti Ali ayak yıkamaz mıydı? Hazreti Hasan ayağına mes mi çekerdi? Böyle bir şey olabilir miydi? Bu kadar imam geldi geçti, Ehli Beyt, Ehli Sünnet hepsi bir. İmam Cafer-i Sadık 12 imamda en büyük imamlardan kimin hocası? İmam-ı Azam'ın hocası. Kimin şeyhi? Beyazıt-ı Bestami'nin şeyhi. İmam-ı Azam'ın da aynı zamanda şeyhi. Hiç ona diyebilir misin ki ayağını yıkamıyordu? Allah.
Ehli beytin, halbuki ayağını yıkamayan kimler? Şiiler. Ha, sen desene ki Şiiler ayak yıkamaz. Öyle demiyor. Mealde kenarına ne yazmış? Ehli beyte göre ayağını meshetmek yeter. Ehli beyte iftiradır. Bir de diyor ki Taberi'ye göre de böyle. Taberi kim? Taberi ehli sünnet. Peki Taberi ehli sünnet diyor ki Taberi'ye göre de böyle. Öyle mi Taberi'ye göre? Değil. Taberi'ye göre ne biliyor musun? Taberi diyor ki sırf yıkamak yetmez. Madem ki bu meshin yakınında zikrediliyor bu ercül, yıkamakla kalmayıp bir de meshetmek lazım diyor. Şimdi bu yıkamakla kalmayıp bir de meshetmek lazımı nereye çevirmiş? Meshetsen yetere çevirmiş. Halbuki meshetsen yetmez diyor. Yıkamak ama yıkamak da yetmez, meshetmek lazım. Bu ne demek? Bu şu demek. Şimdi bir havuz var temiz. Sen de elini, yüzünü, her tarafını yıkadın. Sonra sıra ayaklarını yıkamaya geldi. Sen de ayağını bu havuza soksan çıkarsan ayak yıkanmış olur mu? Olur. Olur kardeşim. Hatta başını meshetmeyi konuşuyorum şimdi. Kafan açık gidiyorsun. Yağmur yağıyor. Kafana değdi. Dağıldı dörtte birine. Başın meshi olur mu? Olur. Ama yine ne yapmak lazım? Ha. Şimdi ama yapmasan da olur. O miktar dörtte biri ısladı mı? Ayağını soksan çıkarsan ne olursun? Gasil olursun. Yani yıkayan. İmam-ı Taberi de diyor ki tamam diyor, bunu böyle ayağını sokup çıkarmakla ayağının her yerine su değdiği için yıkamış olursun ama madem ki bu ayette meshin yanına geldi bu, o zaman diyor bir de masih ol. Ne demek masih ol? Suya sokup çıkardıktan sonra bir de elinle ne yap? Hani biz ayağımızı yıkarken elimizi değdiriyoruz değil mi? Yoksa değdirmiyor musunuz? Ne yaptığınızı bilmiyorum ki. Belki de böyle suyun altına koyuyorsunuz, böyle çeviriyorsunuz. Çıkarıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Mutlaka ne yapmak lazım? Elle sıvazlamak, topuğa kadar o suyu çekmek, böyle aşağı sürmek lazım. O öyle olmaz ki. Ama sen havuza sokup çıkardığın zaman bu yıkanmış olur. Abdestte de ayak yıkanmış olur. Ama Taberi orada ne demiş? Bununla kalmamalı. Bir de ne yapmalı? Bir sıvazlamalı yani. Çıkardıktan sonra havuzdan sıvazlamalı demiş. Bu da ne diyor? Taberi de dedi ki diyor, meshetsen yeter. Halbuki Taberi ne diyor? Yıkasan da yetmez, ovalaman lazım diyor. Gasil ve masih olması lazım diyor mesela. Şimdi hoca efendiler bunları yutmuyor tabii, değil mi? Size yutturabiliyorlar. Siz bakıyorsunuz Mustafa İslamoğlu marka, şöyle hoca, böyle hoca. Şimdi millet ihtilafa girdi. Cübbeli mi doğru söylüyor, bu mu doğru söylüyor? Allah ve Resulü doğru söylüyor.
Şimdi kadınlar çarşaflı, mantol, memleket. Bu cübbeli de niye böyle yazıyor, bunun hakkında yazıyor? Ne olacak? Cübbelinin her yaptığı doğru mu? Her yaptığı doğru değil, her yazdığı doğru. Her konuştuğu doğru. Ama her yaptığı doğru değil. Her yaptığım doğru olsa peygamber miyim ben? Günahsız mıyım ben? Günaha doğru denir mi? Madem günahkarım, her yaptığım doğru değil. Her yaptığı doğru olan bir adam göstereyim sana. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ha ne demiş? Şair: Men zellezî mâ sâ'e kat ve men lehul husnâ fekat Muhammedul hâdillezî aleyhi Cibrîlü hebat. Efendi Hazretleri okurdu bunu. Şimdi evliya ulema aralarında konuşuyor. Kim hiç kötülük yapmamış? Öbürü soruyor. Kim bütün iyilikleri yapmış? Kimse cevap veremeyince Cebrail Aleyhisselam cevabı veriyor. Hidayetçi bir Muhammed ki sallallahu aleyhi ve sellem ona Cibril inip geliyor. Ha Cebrail gelirse yanlış yapma payın kalmıyor. Bir yanlışlık vuku bulsa bile Cibril geliyor onu düzeltiyor. Kur'an-ı Kerim'de buna şahit oluyoruz. Bedir'deki esirlerin fidye alınıp salınmasında Hazreti Cibril'in gelip işi düzeltmesi gibi. Şimdi benim her yaptığım tabii ki doğru ama şimdi konuşuyoruz burada. Sen efendim 1400 senedir bu kadar ulema evliya bir tanesi ayağına böyle meshetsen olur çıplak ayağa. Çıplak ayağa meshetsen olur dememiş. Sen bunu nasıl ehli beyt demiş dersin? Taberi ehli sünnet adam, Taberi bunu dememiş sen. Nasıl Taberi dedi dersin? Bunu bilen hocalar, anlayan hocalar var. Hüseyin Avni Hoca var İzmir'de mesela. Güzel alim adam. Bunu çözmüş. Bu meseleyi anlamış adam şimdi. Demeyecek mi bunu size?